Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula Karar Sizde'nin 6. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki serimiz bizim kanalın algoritmasının çöp olduğu zamanlarda gitmişti, yani izlenmemişti. 12-13 izlenmede mi ne kaldı arkadaşlar. Ben dedim ki şu anda gayet iyiyken bir de video sıkıntımız varken bunun devamını çekeyim istedim. Önceki Kararsızlar videosuna iki tane yorum gelmiş. Biri MPT 76 ile istediğim map'te 60 kill, biri de Mekon'da istediğim map'te 30 kill şeklinde ki detaylarını yazmadım. İki tane seçeneğimiz var. Bakalım hangisi gelecek. Eğer bir dahaki video sizin istediğiniz yorumu yapmamı istiyorsanız yorumlarda istediğiniz silahı, istediğiniz map'i ve kill'ini yazmayı da unutmayın. Buraya yazıyorum. Yazdığınız seçenekleri ne kadar yazarsanız yazın yazacağım. Üşenmem yani, sıkıntı etmeyin. O şekilde yapacağım arkadaşlar. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen karar ver diyelim. Bakalım ne gelecek. Mekon geldi. Zaten bana bir zaman kolay gelmez. O zaman hemen Zula'ya geçelim. Evet, şimdi oyun ekranımıza geldik. Hemen Mekon'umuzu set 5'e yerleştirdim arkadaşlar. Artı 2'ymiş. Aslında bir yükseltsek hiç de fena olmaz. Atış hızını arttırıyormuş. Artı 3 yapalım biz bu silahı bir. Evet, artı 3. Hareket hızı falan şu anlık yeterli. Artı 3 bize gayet yeterli olur şimdilik. 30 kill alacağız. İstediğimiz mi arıyor. 30 kill yapmamız için fazla kişinin olduğu bir ölüm maçına girmemiz lazım. Çanakkale map'i. Hemen şimdi oyuna geçelim. Evet, şimdi map'imize geldik. Biliyorsunuz ki Çanakkale türküsü çalıyor arkada. Telif sıkıntısı olmasın diye öyle başladım arkadaşlar. YouTube'a güvenemiyorum maalesef bu konuda. Şuradan hemen girelim. 30 kill almamız gerekiyor. Çok sıkıntı. Valla şu bir. Kaldı 29. Bu şekilde. <laughs> Kill. Allah kahretmesin mi? Aha. Şu 2. Vallahi arkadaşlar hiç öyle risk almayacağım. Tamamıyla arkalama <laughs> üzerine risk almadan oynamam lazım. Bu arada sadece Mekon'la 30 kill alacağım. Hani diğer silahlarla almamaya çalışacağım. Elimden geleni yapacağım. Şu 4. Oo, lideri indirmişiz. Evet, artık dediler ki yeter artık yani. <laughs> Evet, 4 kill ile başladık. Güzel başladık chat. Ve bombamızı bir sallayalım. Oğlum ya eziyet çekeceğiz ha.
Asist kralı normal aga. O kadar adamlara iyi damage verdim. Alamadım. Aha. Nice. Güzel. 5 etti. HS gitmese indirirdik lan. Adamlar şuraya yetişmeden benim hemen basıp onları şöyle bir bombalamam lazım. Yemediler. Harika şans. Bunlar kesin burada bekliyordur ya. Hiç risk almayacağım chat. Nice. Risk almadık. Bakıyor mudur lan acaba? Vallahi bakıyormuş ya. <laughs> Evet, şu an 6 kill'deyiz. Nice, güzel bir kill daha geldi. Arkalandık. Başaramadık abi. Allah pushlamamız lazım. Nice. Çok güzel aldık burada 3 kill'i. Oy. Burada biri daha var. Ha siktir, orada mıymış? Ben de şu boşlukta sanıyordum ya. 11 kill etti lan. Lan sırf Mekon'la 11 kill iyi aldık chat ha. Adam uçarak geldi. Hay elimin ayarına ya. Snipe kesiyor. Lan geçebilir miyiz acaba? Güzel. Ya şansa baksana, 53 canı var. İşte o da bu silahın dezavantajı agalar. Nice. Şuradan aşağıya binebilsem, orada pusan biri de var. Oha oğlum, pusan dedim. Dolu zaten pusan. Şuraya bak. Herifler her yere pusmuş ya. Şuraya attım bombamı bir. Yiyen olmadı. Elimin ayarını tüküreyim ama alabilirdim ben onu ya. 13 can ne? 13 can ne?
Şeytan diyor. Git al M400'ü. <laughs> Challenge falan bırak. Oyun dikilimiz kaldı. Yeter ya. Yeter ya. Ya oğlum arkalanıp durmayın ya. Al işte süre bitti. Bir başka maça daha gireceğiz. Açalım bakalım ne gelecek chat. Hepsi destansı. Groza Transform desen verdi. Aa 3 tane 3 tane vermiş. Açalım bakalım. Magic Bro Terminator verdi. Bir tane daha. Magic Bro Transform verdi. Şu şekilde. Materyalimiz.
Rakip takımı yok et.
Evet. Bakalım bu sefer başarabilecek miyiz? Göreceğiz. Şansa baksana. Gel gel. Bir daha şu silah yazan görürsem direkt sileceğim yorumunu. 0-6 gitmek nedir ya? Bunu dikleyeceğim ben Allah'ın olsun olacak. 0-6 gidiyoruz chat.
Katil avcısı.
Jonathan'mış.
İki kişi.
Allah beleşkili varken hiç de artistik yapamayacağım.
Üç kişi. Kasap.
<laughs>
Seri katil.
5 kill yaptık bile. Güzel. Kaldı 25 kill. Ya çalma killimi evladım, çalmayın ya. Sanki çok kill alıyoruz a**ayım ya.
Kaldı o 22. Nice. 10 kaldı 20. Hadi.
İki kişi. Üç kişi tam kafadan.
Kaç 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 kaç. Vallahi canım da az. 13 11. Buraya pustum chat. 13 12. 17 kill. Çalma amına kodumun. Çalma. Abi gene kill gitti. Yaz. Bu sapıklıktan başka bir şey değil chat. Açık söylüyorum ha. Ya şunu da bir indirin de ben alayım kill'i ya. <laughs> Hay senin silah gibi.
13 kill.
İki kişi tam kafadan. Üç kişi.
13 kill ne tüküreyim senin. 13 kill diyorum. <laughs> Ya beyin iyice gitti benim. Lan oraya yatmış ya.
İki kişi. Üç kişi.
Yes be, 7 kill hadi. İlk defa bu kadar çok yaklaştım hadi. Ya bombanız.
İki kişi. Üç kişi tam kafadan.
4 kill. Lan indiremediler şu herifi ya.
Kasap.
Kaldı 3. Hadi lan. Hadi oğlum başar. Ne olur başar. At şu bombanı. Atamadı 2 saat. Sanki uzaya roket gönderiyorsun amına koyayım ya. Hadi oğlum 2 kill. Bak 2 kill. Sabret hadi aslanım. Başarabilirsin. Ya bir HS gitsen ne olur oyun. Ne olur bir mutlu et şu çocuğu be. <laughs> Ha. Bağıramıyorum evde.
Mami senin var ya şansına tüküreyim ya. Bu kadar şans olmaz ya. <laughs> Ölmedi gene ölmedi. <laughs> Bu silahın var ya. Oğlum. <laughs> Bir kill kaldı, bitecek oyun. Oh. Vallahi ben bitirdim mi bitirdim. Ben ona bakarım. Beni gram ilgilendirmiyor. Oh be. Hay senin. Bu arada açık söyleyeyim. M400'ün falan olsa ben bu maç şimdi bitmişti arkadaşlar. Ve bitti.
Maçı kazandı.
30 kill. Of. Evet. Sonunda görevimizi bitirdik. Gördüğünüz gibi 30 kill 29 kere de indirmişler bizi. Zaten bu silahla gayet normal. Hiç de anormal değil. Başka da herhangi bir şey kalmadı galiba. Evet. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sizler için gerçekten çok emek veriyorum. Videosuz kalmayın. Her gün video atmaya çalışıyorum. Yeni videoların da gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve de abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Ve bu arada arkadaşlar yorumlarda bir dahaki bölümde hangi silahla kaç kill ve hangi map'te oynamamızı istiyorsanız onu belirtmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Hoşçakalın.